Cansız mankeni alıp giydiririm, podyumda böyle yanımda yürütürüm ama yine de senden yardım almam ben.
Yani bir inat uğruna koca seneni yakacaksın. Yapma.
Bir senemi de yakarım, diktiğim o kıyafetleri de yakarım ama senden asla yardım istemem. Anlıyorsun beni değil mi? Ha?
Kocacığım. Seninle birazcık konuşabilir miyiz?
Tabii hayatım, konuşalım.
Ama burada olmaz. Yukarıda konuşalım.
Ay, evladım siz gelin burada rahat rahat konuşun. Biz çıkarız yukarı. Gel, gel evladım.
Aa yok Saadet anneciğim. Olur mu öyle şey? Siz rahatsız olmayın. Biz yukarıda konuşuruz.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Ne münasebet. Siz rahatınızı hiç bozmayın. Biz yukarı çıkarız. Gel hayatım.
Ara Süheyla, ara Demir'i ara.
Babaanne ararsam duyarlar sesini. Dur mesaj atayım Demir'e.
Acaba ne ayaksınız ha? Acaba ne ayaksınız?
Saklan hemen.
Lan nereye saklanayım?
Evet. Ne var? Niye çağırdın beni?
Ayşen'le aşağıda ne konuşuyordunuz Ateş?
Hayda. Ya ne konuşacağım Ayşen'le? Telefonunu verdim. Mutfakta şarja takmış. O kadar.
Ateş, bak tam düğünü hallettik derken başka iş çıkarma başımıza ne olur.
Yasemin, bazen beni gerçekten çok yoruyorsun. Ya bir sakin olur musun artık? Düğün mevzusunu kapattık. Bitti. Babanın kalp krizi geçirdiğine inandılar. Sen de inan artık ne olur ya. Bir sakin ol, tamam, panik yapma. Bak, bu zamana kadar evliliğimizin sahte olduğunu anladılar mı?
Ulan harbiden evli değilmiş bunlar ha. Sahtekarlar.
Anlamadılar. Artık bir sal kendini de beni de ne olur. Bak böyle yaparsan erken ölürsün.
Salamıyorum Ateş. Salamıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sana güvenmiyorum.
Heh, işte en büyük hatayı da tam olarak burada yapıyorsun zaten.
Allah Allah.
Ya bir şey olmaz, merak etme.
Ya hep bir şey olmaz diye diye geldi zaten bütün bunlar başımıza.
Peki başka bir şey yoksa gidebilir miyim artık?
Yürü git.
Başımıza yıkılacak bir gün bu ev.
Taş düşsün Ateş.
Efendim Celal amca.
Kızım nasılsın?
Daha iyiyim.
Demir de ortalıklarda yok ama. Sen bugün istersen dinlen biraz. Ha? Biz idare ederiz.
Ha yok. Ay çalışmak bana iyi geliyor. Ben çıkıyordum zaten şimdi.
Tamam o zaman sen bilirsin kızım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Demir Bey dışarılarda sürtüyormuş. Nerede sürtüyor acaba? Gerçi onda sürtecek tip de yok. Azıcık hırt o kadar. Ay. <laughs> Başımıza bir iş gelecek. Gerçekten başımıza bir iş gelecek. Yani bu nedir ya?
Bu ne ya? Lan hanım asıl hırt sizsiniz. Bir de salaksınız. Evlilik cüzdanı yaptırıyorsun, üstüne soğuk damga basmıyorsun. Harbi salaksınız ya. Ama babaannem yani büyük insan ya benim babaannem harbiden. Bir tek sen uyandın be babaanne, sana helal olsun ya. Hakikaten helal olsun. Ama ben size yapacağımı biliyorum. Biliyorum ya. Lan ne oluyor?
Buldum evlilik cüzdanını. Sahte değil mi? Bunlar evli de değil. Babasının hastalığı da zaten yalan. Bunların her şeyi yalan. Ben bir insanın gözüne bakar bakmaz anlarım yalan mı doğru mu diye. Bunların attığı adım yalan.
Kıvırcık dili mi tutuldu, konuşsana.
Hadi.
Sultanım. Ablacığım. Yani ben şimdi size ne diyeyim bilemedim ki şu anda.
Evladım sen ne diyeceğini bilmiyorsan ver bana ben bakayım, ben sana söylerim.
Ya evet versene şu cüzdanı. Şu Yasemin Cadıoğlu'nun haddini bildireyim. Evimizden de mutfağından da çekip gitsin ayol.
Ya hanımlar şimdi sizi hayal kırıklığına uğratmış gibi olacağım ama ne yazık ki bunların evlilikleri de, evlilik cüzdanları falan komple her şeyleri gerçek yani ne yazık ki.
Olmaz, olmaz, mümkün değil. Sen doğru dürüst bakamamışsındır. Ver ben bakayım, ver ben bakayım.
Babaannem doğru söylüyor. Sen bir sayfa atlamışsındır.
Ver ben bakacağım, ver şunu.
Ya hanımlar rica edeceğim ama ya. Bir saniye. Tarafından tasdik edildi, test edildi, komple onaylandı soğuk damgasına kadar bu arkadaşların evliliği... Gerçek. Lütfen ya. Sultanım.
Ablacığım öpüyorum.
Benim terazim şaşmaz.
Şaşmaz.
Hay Allah ya.
Ya ne yapacağız babaanne?
Bilmiyorum.
Mutfağım.
Ah yavrum.
Ya gerçek aşksan?